Şeyler saydın anlamadım lan.
Yok bir şey, sen devam et. Ben yanımda olan, bana lazım olan şeyleri saydım. Elmam, lupam, suyum, her şey yanımda, sen devam et.
Ha tamam.
Seri.
Gamer ihtiyaçları. Özellikle Lupo olmazsa olmaz, hadi. Selamlar herkese.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yepyeni bir G T A beş online bölümünden daha yeniden merhabalar dostlar. Bugün yanımda
Ya salak salak konuşma be.
Evet, bugün yanımda e, Yasir var, Melih var ve Onur var. E, sevgili Yasir G T A Online'a maalesef giremiyor. E, kendisini güzel o sesinden duyacağız. Ama Yasir'in sesini biraz açmam gerekiyor. Böyle bir açayım. E, herkes Yasir için e, chat'e otuz beş yazarsa çok mutlu olurum dostlar. Şimdi.
Niye otuz beş? İzmirli miyim ben? Terbiyesiz.
Hayır, öyle götümden attım işte.
Sus. Utanmıyorum.
Arkadaşlar hadi bakalım ilk yarışımıza geçelim.
Yani.
Arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Deminden söylerken unuttum saymayı. Ee, evet bu arada devasa bir WALLRİDE haritamız var. Ee, videonun konusunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Mega efsane devasa WALLRİDE.
İmkansız değil. Aynen. <chuckles>
Ben Onur tutuyorum bu arada. Onur'u üç yatırdım.
Allah. Aa! Aa! Birinin hızını aldım ben, öldüm.
Öyle bir şey yok ya.
Duvara çıkıyorsun bak.
O deseydiniz ya oğlum.
E, buralarda düş.
E dedik ki oğlum WALLRİDE diyoruz herife, herif aşağıdan gidiyor.
<laughs>
Ne zaman dedin lan?
Bu arada bayağı kayıyor yani.
Kopek.
Benim araba kayıyor büyük ihtimalle ama olsun. Keşke
Onur kazanacaksın, sen
Aa ben de
alsaydım.
kazanacaksın.
ben de X seksen Proto var. Keşke Zentorno veya T yirmi alaydım he.
Mükemmelsin Onur.
Aga çok manyak bir olay yalnız bak bu.
Ama araba değiştiremiyoruz mu?
Hadi. Yok, şu dakikadan sonra değişmiyor.
Ha.
Ve evet, ikinci denememde ilkinde rampaya girememiştim. Bunda girdim, yaptım hemen. Hop, düştüm.
Onur'un üçüncü denemesi fail.
Ya kayışa baksana abi.
Benim ilk denemem ve bitiriyorum. Bitirdim. Allahu Ekber, nereye gidiyorum ben?
Hadi beyler adam olun. Hadi beyler adam olun. Bu arada tek tur
Kardeş sen bir ol.
İnşallah olur.
Bu arada tek tur açtım. Ee, ayrıca
Onur kesin sonunda bir şeylik vardır. Pardon.
Ayrıca dostlar e, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şu an bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca yorumlarınızı yorumlarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz e, çok mutlu edersiniz beni.
Ama şu an.
Bu arada yok ya.
Sizlerin neler istediğini öğrenmeyi isterim. Yorum yaptıysanız ve benim de kalp attığımın bildirimi size geldiyse o zaman devam ki.
Bütün Wallrider üstünden giderek tamamlıyor.
Değil misin?
Adam bug'la yapıyor lan.
Evet.
Evet.
Bu adam bug'ların adamı ya, var ya.
<laughs>
G T A'da bütün bug'ları bu herifi buluyor.
Ayıp değil mi lan?
Uçma bug'ını falan bulduydu hatta oyunda.
Ha.
Bak bitti bak. <chuckles>
Bitirdim lan abi bak kesin sonunda bir şeylik var oğlum bak.
Ve
Bu kadar şey olmaz.
Bitti oğlum, olma
işte bu.
Oha! Aldı lan abi.
ihtimali yok bak.
<laughs> Çok iyi ya.
First of all.
Ananı satayım. O hızlandırıcıyı oraya koyanı.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Zaten yine D N F'im. D N F.
Çok iyiydi ya.
D D N F King.
D N F Gang. Arkadaşlar ikinci yarıştan devam ediyoruz.
Tezerakt'ı aldım en son.
Yine aynı isimler bizlerle beraber.
Devam ki.
Bu arada videoda Ahmet Buğra'nın olmamasının tek sebebi e, arkadaşımız sınavlara çalışıyor.
Sınavların yaklaşması.
Biz çalışıp böyle video çekiyoruz. O e, video sırasında çalışıyor.
Yo, ben çalışmıyorum.
Kendisine başarılar diliyoruz.
Ben çalışmasın da. Bizim pazartesi başlıyor. Hmm.
Arada canım isterse çalışıyorum. Ee, ama genelde canım istiyor ama.
Selamun aleyküm.
O.
Ya rüzgarımı alıyorsun da yaksa nasıl geçeceksin beni?
Kardeşim seni her şekilde her kulvarda geçerim ben.
Her şekilde. Ümit çok çok kalktı bak senin şeyin götü.
Ona araba ters gidiyor. Ne güzel yarışmış lan bu. Bunu oynamışız herhalde.
Hı, ters döndüm anasını satayım, düzelemiyorum.
Hatırlıyor gibiyim Melih, biz bunu oynadık değil mi?
Biz bunu oynamıştık.
Onur için mükemmel bir yarış.
Ya C'ye rezil olduk, bir de ekran paylaşıyoruz.
Uy.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Uy ne güzel indim.
Tövbe bismillah.
Ana ne güzel şeydir bu la. Hop şöyle arabanın kıçını düzelttik. Mükemmel.
Ne oluyor ya Rabbim?
Biz bunu oynadık oynadık.
Uf. Uf ne oturdum be Yacu.
Helal olsun.
Ya ağzına sıçayım adam.
Aa!
E T R en azından kaymıyor. Aslında daha çok.
Evet.
Aa, olsun yine de kay.
Onur kendisiyle kavga ediyor. Bu arada arabayla yine düşüyordum. Böyle sandalyeden zıpladım.
Düş düş.
Düşüyorum diye. Melih bitiremezsin iş.
Tövbe de yavşak.
Hayır Melih bitirecek. Melih bitirme. Melih hainlik yapma Melih.
Hainlik yapmayayım ben.
Allah. Beni bekleyin bir kere D N F
Bitirdi ya.
<laughs>
olmayayım.
Oğlum araba durmadı lan.
Allah.
Evet Onur gördüğüne göre rahatlıkla D N F olabilirsin kanka. Aga be herif finishteydi ya. Arkadaşlar üçüncü, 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 üçüncü maçtan, e, üçüncü yarıştan devam ediyoruz.
Kayıt kutusuna falan geçtik mi?
E, görüyorsunuz ki herkeste bir Osiris var. Haritanın yapımcısı ısrarla Osiris demiş. Sadece Osiris demiş. Ve biz de maalesef ki Osiris aldık. Ya bak şeyleri kaçırıyorum bu yarışta da, nitroları.
Osturis, Osturis, Osturis.
Biz de arabaların renklerini farklı alaraktan Osiris.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şu anda bir bölünme yaşadık az önce. Kayıt odasına geçmediğimiz için Discord'umuz çok yoğun. Ayrıca Discord'da da katılabilirsiniz. Aşağıda linki var.
Gelin gelin.
Gelin gelin Discord'da bol bol muhabbet sohbet ederiz.
Allah belanı vermesin. Araba yan döndü. Gitme.
Salarım ben sana birinciliği.
Ya beyler benim araba çok kayıyor ya. Benim araba sizinkinden kötü ya.
Yo sen kötüsün Ümit.
Aynen oğlum, rengi farklı.
Tabii oğlum. Harbi frenleri çok zayıf geldi bana. Oğlum.
Melih hadi geç. Yandan geç. Bana çarpmadan geç.
Pardon.
Bu yarış biraz uzun gibi geldi bana ama hadi bakalım hayırlısı olsun.
Bir farına değmiş olabilirim.
Hadi bismillah giriyoruz bakalım.
Allah. Oğlum ne yaptınız lan siz öyle?
Melih gidiyoruz gidiyoruz dur.
Ne oluyor oğlum?
Görmüyorum anasını satayım.
Selamun aleyküm.
Ümit falan geçti gitti, görmüyorum ben hala. Heh.
<laughs> Ee, Onurcuğum orada birazcık iteklemiş olabilirim.
Ağzıma vurdum Melih.
Ümit abi.
Teklemeyi bırak.
Kusura bakma.
Aga be.
Ümit abi.
Arkadaşlar Melih için de otuz iki yazmayı unutmayın.
Ya benim düz durmam gereken yerde ben ters dönüyorum. Niye?
Oğlum ne oldu lan? Kamera açısı kafayı yedi bir ara.
Lan ne oluyor?
Geçmişim.
Ya Ümit yürü git ya. Adam bok gibi harita yaptı diye beni geçiyor.
Ben niye ters ters gidiyorum?
Ana ne güzeldi lan öyle. Oha.
Of. Çok iyi ayarlamış yalnız.
Ekran gitti bende. Hıı.
Yapacağın haritayı ben.
Oğlum ne oluyoruz? Kamera açısı kafayı yedi bildiğim öyle. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Oğlum adam şeyleri çok... Aa hayır. Hayır.
Ulan sizi yukarı taşınca ekran kapandı.
Oy beyler.
Dedim. Üzüldüm. Hı.
Tamamdır.
Onu satın.
Melih sen birinci misin? Aa lan beni geçmişsiniz.
Neden Osiris olduğunu anladım.
Niye Osiris kank?
Ona göre yapmış adam her şeyi. Onun hızına şeyine göre.
Aynen. Onun şeyi falan böyle neydi o? Ee, onun şekline uygun delikler falan var diyormuşum.
Ee.
Şansıma da en iyi atladık ekran gitti.
Senin ben
Oğlum herif çok güzel ayarlamış lan her şeyi. Çok hoş. Çok hoşdur. Şu anda sadece
Ama be.
burayı ayarlayamamış işte.
W'ye basıyorum gidiyor yani.
Burası olmamış hacı.
Aynen.
Nereye ayarlayamamışlar? Ben her yere gittim bayağı. Onun ateşlerin içerisinden falan geçtik.
Bak bak bak. Hızım falan tükendi.
Aa ben birinci olmuşum.
Neyse gidiyorum bakalım.
Ve evet bu yarışın da birincisi tabii ki xClover dostlar. Yani hani.
Oh oh oh.
Çünkü adam haritayı yapamamış. İyi lan bitirdim.
Hadi Melih yaparsın. altı saniyen
Bitirdim
Yedi altı
var.
oğlum.
aldı aldı. Karşında zaten ya öyle. Ha bunu da al bir zahmet yani. Öyle bir şey değil yani.
Allah'ım ya Rabbim ya. Birinci gidiyorum araba git.
Arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü yarış. Sizlerle tekrardan birlikteyiz. Ben At Kafam Melih Yasir oyunda. Aman aa Melih Onur oyunda Yasir şeyde diyecektim.
Çıkarım.
Konuşamadım.
Çıkarım.
Konuşamadım. <laughs> Konuşamadım. Kusura bakma kank.
Giderim ben.
Ya Nitro'yu gene alamadım. Onur yürü kank. Ne yapıyorsun kank?
Ben de alamadım.
Arkadaşlar rüzgarımı almayın.
Allah.
<laughs> Onur kafa attı.
<laughs>
Kırılacağını bilerek girdim oğlum oraya.
<laughs> Kostümlü arabaları almamamızı söylemiş ee, sevgili harita yapımcısı.
Zeki olmadan.
Ya ağzına sıçayım, ne yapıyorsunuz bana?
<laughs> Hiçbir şey.
Yazık lan olan Onur oldu.
Adamların ikisi kapı ikisi çarpıştı. En çok etkilenen ben oldum.
Olan
Bak yanından geçiyorum, almıyor hala.
<laughs>
Onur yine bu el diyene geçiyorsun.
Bir daha nitro falan almayacağım lan.
Şöyle bir WALLRİDE gelse de siz yapamasanız var ya.
WALLRİDE mı? Oğlum ben Wallride'ların adamıyım lan.
Ha, Mehmet yapamaz da. Ben bilmiyorum, belki yaparım belki yapamam. Ha, yaparım da belki yapamam.
O ne güzel be.
Şöyle kısa ama zor bir WALLRİDE olsa hani.
Of of.
Onur'a ne oldu az önce?
Oğlum uçtum gittim ben. Siz bir anda kaza yaptınız. Birinizin hızını falan aldım sanırım bir de.
Melih bana çarptı. Ben hiçbir şey yapmıyordum.
Evet.
Ben yanından geçip gidiyordum. Melih bana çarptı. Yamuldu kendisi. Ben toparladım sonra. Onur uçtu.
İşte sen bir şey yapıyordun, yanımdan geçiyordun yaşak. Rüzgarımı alıyorsun ya.
Ben sizden birine çarpmayı planlıyordum orada.
Ne yapayım kanka?
Rüzgarınızı alıyordum arkadan.
Bana ne kardeş?
Verme sen de rüzgarını.
Geridesin. Unutan sensin kardeşim.
Hadi bakalım.
Yine yakınsınız yine de yani.
Of of.
Çok da sıkıntı değil. Yetişirim. En kötü üçüncü olurum.
<laughs> D N F olmaz.
Ya D N F olmam yani o kadar da.
Anladım.
Anladık.
Wallride'ı yapma, yapamazsam D N F olmam. Ya yaparsam.
Ha, WALLRİDE çok uzun değil gibi gözüküyor ya. Klasik WALLRİDE işte.
Ne D N F oldu.
Ha ben mis gibi Zentorno alacaktım bu iş ya.
Wow, WALLRİDE güzel. Wow, çok iyi.
Girdiniz mi Wallride'a siz?
Aa, ben Wallride'dan düştüm.
Wallride'ım ben. Ben bu arada kafa attım kanka.
Yaşasın. Birinci olma ihtimalim var. Melih çekil, Melih çekil, Melih çekil, Melih çekil.
Aa, ne oldu öyle?
Ya bak. Kardeşim ince mi gidiyorsun, kalın mı gidiyorsun?
Hadi. Hadi oğlum.
Hadi Onur lider olacaksın sen hadi. Geçmiş olsun.
Abi ne oluyor? Araba sekiyor duvarda.
Onur ne kadar güzel toparladı hepini.
Ve düzeltemiyor sen de.
Ya ben dedim T yirmi almayayım diye ya.
T yirmilik bir şey yok ya. Map'te biraz şeylik var. Kayıyor.
T yirmilik bir şey yok mu? T yirmi kayırıyor anasını satayım. Ne map'i? Bak abi aa, şu buraya böyle bir yer koyulur mu abi?
<laughs> Oğlum oraya nasıl gireyim?
Zaten araba kalkmıyor.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ya Mehmet ne yapıyorsun?
Hadi oğlum. Hadi. Hadi yürü. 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 Yürü.
Ümit düşersin.
Hayır. Hayır. Burada olmaz. <laughs> Hayır.
<laughs> En hızlı tutan beddua herhalde.
Hayır. Hayır.
Ne yukarıdan geçmesi?
Allah. Çarptım.
Two thousand years later.
Beyler ben bunu baştan sonuna kadar adam akıllı yapacağım. Durun. Bu sefer çok ciddi oynuyorum.
Aklıma bir şey geldi bak.
O zaman video bir saat.
Şimdi geldi aklıma bir şey.
Neredesin Onur?
Haydi Onur yaparsın aslanım. Sen hangi haritanın bug'ını bulmadın?
Hadi abi.
Ay bak bak gördün mü Yacı?
Hadi abi.
Öyle de bir şeyler yapıp oturacağım ben rampanın üstüne.
O ne?
Girerim. Aa!
Arkamdan sen de mi deniyorsun?
Onur, Onur, Onur! Yaptım! <laughs> Yaptım, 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 yaptım. Yaptım, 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 yaptım,
Onur.
Melih gel gel.
yaptım, yaptım.
Melih orayı boş ver gel.
E, yapamıyor işte oğlum.
Yaptım, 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 yaptım.
Gel buraya gel buraya Melih. Bak.
Sus gari.
Two thousand years later.
Abi hadi bitirin de. Hatta Onur bir bitir artık da hadi bir geçem ya.
Ümit. Şu video kaydı galiba çocuğa girmesin.
yirmi Abi yirmi dakikadan beri valla.
Kim epey bitiremedin.
Bitireceksin mi Onur? Yoksa ben mi? Ha. Oğlum deseydin ya bitiriyorum diye. Bir saniye o zaman.
Aa Melih başta. <laughs>
Bekle, sal beni, sal sal sal.
<laughs>
Ha. Adam buraya rampa koymuş oğlum.
Adam buraya rampa koymuş yok lan. Şurada duvardan ra- şey yapsana.
Aa, burayı da kapatmış.
Wallride. Ah.
<laughs>
Arkadaşlar Arkadaşlar yirmi yirmi beş dakikadır uğraşıyoruz.
Bu arada ben en son bulduydum bakını.
Şimdi e, beşinci haritaya geçelim.
yirmi yirmi beş dakika. Ne yirmi yirmi beş dakikası be? Ben on yedinci dakikada bitirdim.
Geçiyor mu buraları?
E, şu anda arkadaşlar beşinci haritadayız. Hatta beşinci yarıştayız diyelim. Ahmet Buğra aramıza katıldı.
G T A açaydın keşke, onu diyecektim.
E, hoş geldin Ahmet Buğra'cığım.
Hoş bulduk canım.
Oğlum sol tıkla gaza
E,
Ahmet bak, ben de yarış yapıyorum.
basmaya falan çalışıyorum.
Oradaki tekerlek benim.
kendisi şu anda maalesef yarışta değil ancak aramada bulunuyor.
Lan Onur.
Çarpmayacağım, çarpmayacağım.
Niye kopyamsın lan sen beni?
Bu arada e, videoda bulunan herkesin kanalının linki açıklamalar kısmında bulunuyor. E, isterseniz giderek inceleyebilirsiniz. Ahmet Buğra'nın kanalında bir
Eyvallah.
Onurcuğum yavaşlayacağız Onurcuğum.
video var. Ya terbiyesiz insan ya.
Benim de iki video var.
Melih seni birinci yaptırdım öyle düşün.
Ahmet Buğra ne dediğini anlamadım.
Ahmet Buğra'nın kanalında bir adet video var dedim.
Sağ ol.
Onu öylesine yükledim ben. Oyun, oyun videosu çekerim yakında.
Oğlum o- çok komik ya.
Onur.
İnternetin elveriş verirse.
Oyun videosu yakında çekecekmiş.
Elveriş verirse mi? Neyse.
Elverişli olursa.
Aynen.
Oğlum duvara çarptım.
<laughs> Orada çarpıyor.
Burayı her burayı her gördüğümde Onur'un şey dediği aklıma geliyor.
<laughs>
Grafitin üstüne siyah boya dediği aklıma geliyor.
Çok iyi ya. Hurlins demiyor da siyah boya. Allah üzerine siyah boya diyor. Çok dönüşlü olmuş lan, dönemiyorum, dönüşleri kaçırıyorum.
Melih seni birinci yaptım.
Ümit
Bir
Ya oğlum orada
birazdan
saattir Ümit'e
çok
kap Ümit,
çarpıyorum.
güzel döndüm ben.
Ümit birazdan bizim oradaki kapalı halı sahaya gireceksin kanka.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs>
Şuna bak.
Oğlum deminden beri Ümit'e bir çarpıyorum var ya. Ke- neredeyse kesin birincisin yani.
Evet. Öyleyim zaten. Ay ay ay.
Melih demin ağladı ya, şimdi geçiyor.
Bu arada denk gelirse Melih'e de çarpacağım.
Yo.
Benim sayemde birinci oluyor adam. Ha öyleyim zaten.
Ya yürü git.
La Ümit'e çarptıklarımı görmedin anasını satayım sen.
Videoda görür.
İşte o kadar öndeyim.
Haha çok komik.
<laughs> Yalnız oradaki dönüşü çok güzel almadım mı?
Yok.
Size ne oldu görmedim de.
Ha benim sayemde.
Uçup gittiniz herhalde.
Neyse hadi.
Ulan buradan bir roket atacağım tam Melih'in kafasına.
Sen birinci ol diye Ümit'i uçurdum oğlum. Ümit y- yaklaşıyordu, bir daha uçurdum.
Ya Onur bir git.
Evet.
Bak hala şey.
Geçiyordum bu arada ben Onur'u. Onur engelledi. Yani seni de geçerdim hatta. Hız alıp geldiydim.
Oğlum ne oluyor oğlum? Oy hareketi görecektiniz.
Gördük sayasını.
Toparladım, toparladım.
Şu andan itibaren Melih'i sonuncu yapmaya oynuyorum.
Wallride. Aha ne oldu lan? Wallride'e giriyoruz. Abo! Oğlum bu ne böyle?
Çok uçtum. Beyler.
Yes.
Ee, bir daha G T A girmiyorum.
Aa ne oldu?
Bu bugünkü son G T A girişimdi.
Açıkken çok fazla karışıyor. Hatta ben az önce canlı derste mavi ekran yedim dosyalar açık olduğu için. Senin bir de her şey klasörlü ya.
Hani, hani bütün şeylerde, hani hiçbir oyunda böyle olmuyordu ama.
Ya ağzına sıç.
G T A'da bugün ikinci kez yaptı. Birinci de klasör de açık değildi. Neyse hadi.
Geçtim.
Videoya devam.
Oley!
Neyi geçtin?
Oradaki bu e, şeye parkuru.
Par
Geçemiyordum deminden beri.
Oğlum ben geçemiyorum ya.
Parkur neydi o? Ee,
Ya.
oğlum o program o programın adı neydi lan?
Bravo oğlum.
Asuman Krause sunuyordu. Ha, Wipeout.
Oo çok güzeldi abi.
<laughs> Parkur diyor.
Wipeout'a laf yok.
Aa! Evet.
<laughs>
Ve bitti.
Yani büyük bir arabayı süremiyorum.
Aa, aa.
Arkadaşlar beş yarışta e, kaç tane kazandım lan ben? dört, dört tane mi? üç, üç tanesini kazanarak e, rekorlara imza atıyorum ve yarışın playlistini ben kazanıyorum. Buradan şu anda sohbet odasında olan herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsinin kanalları
Ne demek aslanım?
Sohbet odasında değil.
açıklamalar kısmında bulunuyor. Ayrıca konumuz bu mu şimdi? Ayrıca Discord kanalımızın da açıklamalar kısmında linki bulunuyor. Katılarak bizlerle sohbet muhabbet edebilirsiniz.
Oyun oynayabiliriz.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Yalan söylüyor.
Abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
İyi günler.
Bye bye.
Hadi hayırlı geceler.
Ya Mümit ne salak adamsın ya.
Aa, Oğuzhan damladı.
Aa,
Ümit kapattın mı videoyu?
Video
Oğuzhan abi.
Ağla.
bitti.
Oğuzhan.
Olmadı ya.
Video bitti, kalk.
Videoyu kapattın mı?
Videoyu kapat.
İyi kanka, güzel.
Kapatma kapatma.
<laughs> Herif yeni geldi.
<laughs> İyi iyi.
İki kişi bitirdik videoyu.
Adam berber berberdeydi oğlum.
Ne örüyorsunuz la?
Vallahi bir
İyi izle.
İyi la.
şeyler yapıyoruz işte.
Ümit hadi bitir hadi. Bitir hoca bitir.
Bitirdim.